Pir divanına uğradım, pir divanına uğradım, pirin divanı güldür gül, pirin divanı güldür gül. Oturmuş köşk sarayına, oturmuş köşk sarayına, tahtı revanı güldür gül, tahtı revanı güldür gül. Gülden terazi tutarlar, gülden terazi tutarlar, gül alırlar, gül satarlar, gül alırlar, gül satarlar. Gül ile gülü tartarlar, gül ile gülü tartarlar, çarşı pazarı güldür gül, çarşı pazarı güldür gül. Gülden değirmen döndürür, gülden değirmen döndürür, yine gülden gül örülür, yine gülden gül örülür. Akar arkı döner şarkı, akar arkı döner şarkı, ben de pınarı güldür gül, ben de pınarı güldür gül. Güle gül seyit Güle gül seyit nesini, haklı nefesleri güldür, haklı nefesleri güldür. Hak oturur mihman canla, hak oturur mihman canla, cemi canlar güldür, cemi canlar güldür, cemi canlar güldür, cemi canlar güldür.
Efendim merhabalar. Selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. Eskilerin anlatışına göre Büyük İskender'in de bir aynası varmış. Aristo bir ömür boyu cilalayıp parlattığı Cihânı gösteren bir aynayı İskender'e hediye olarak vermiş. Genç hükümdara verilen bu hediye de bir gönül aynası. İskender olmasaydım Diyojen olmak isterdim diyen İskender, işte o hediye ayna vasıtasıyla edindiği kavrayış sayesinde Diyojen'e özendiğini dile getiriyor. Çünkü Diyojen o devrin gönül adamlarından, bilginlerinden biriydi. Gölge etme başka ihsan istemem diyen bir insan bununla İskender'e senden daha güçlü ve zenginim, sana muhtaç değilim dememişse ne demek istemiştir sizce? Meşhur ve eskiden beri söylene gelen, üstelik daima doğrulanan bir başka söz vardır. Derler ki hükümdarlar hikmet sahibi kimselere hep muhtaçtır. Fakat hikmet sahipleri onlara muhtaç değildir. Şimdiye kadar sıraladığımız ve adı geçen iki çeşit aynayı bir üçüncüsü süslüyor sevgili dostlar. Bu da dev aynası. Nice insan kendini böyle bir aynada gördüğü için başından büyük işler yapmaya kalkmış ve daima hüsrana uğramıştır. Keşke yalnız kendileri hüsrana uğrasaydı. Çoğu kimse de kendini dev aynasında görmekle milletinin sonunu hazırlamış, toplumları felakete sürüklemişlerdir. Bizim yakın tarihimizde kendisini dev aynasında görenler bilhassa meşrutiyetten sonra çoğalıp gelmiştir.
Şair Neşati'nin bir Fransız edebiyatçısına madem ki bu mısralar söylenmiştir, o halde büyük bir Türk şiiri vardır dedirten meşhur gazeli de aynı heyecanı dile getirir. Neşati, yalnız Allah ve onun güzelliği vardır, biz yoğuz inancıyla aynalarda kendilerini göremeyecek hale gelenler arasındaydı. Söz konusu gazelinde, ey Neşati, şu maddi ve geçici vücudumuzu öyle yok edip o kadar görünmez hale koyduk ki, en parlak ışıklı ve cilalı aynalarda bile görünmüyoruz diyordu. Bu gerçek Yahya Kemal merhumun ağzından şöyle dile getirilmiş. Merhum Edirne Şeyhi Neşati diyor ki biz saf aynalarda sır oluruz, öyle gaibiz. Kendi can aynasında ilahi gerçeği seyreden böyle büyük ruhların dev aynasıyla herhangi bir işleri olabilir mi sevgili dostlar? Cümlemizde de olmaması niyazıyla, dev aynasıyla ilgimizin, işlerimizin olmaması niyazıyla cümlenizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Görüşmek üzere efendim.